İnsanoğlu Noksanoğlu on üçüncü Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Mustafa Özcan. Montaj Engin Karagöz. Bu oyun şark klasiklerinden Kelile ve Dimne adlı eserden uyarlanmıştır. Acımasız ve zalim biri olan hükümdar, kendine nasihatte bulunan Bilge Beydeba'ya kızarak onu zindana atarsa da sonra şartlı olarak çıkartır. Eğer Beydeba, hükümdarın hatalı yolda olduğunu ikna edecek bir kitap yazamazsa, ömür boyu zindanlarda çürüyecektir. Beydeba yazdığı kitapta hükümdara, hayvanlar aleminde yaşanmış gibi birçok hikayeler anlatarak nasihatte bulunur. Son olarak Kelile'nin öküze iftira atarak onun öldürülmesine sebep olmasını, ancak iftira ettiğinin anlaşılması üzerine onun idamla yargılanmasını anlatır.
Siz bana tek bir gözle baktığınız, sözümü bir tek kulakla dinlediğiniz için işi böyle karşılıyorsunuz. Hükümdarı aleyhime kışkırtmak için her şey yapılıyor.
İnanmayın ona. Dimne'nin kendisini kusursuz ve suçsuz gibi göstermeye uğraştığını görmüyor musunuz? Sen hain ve hilekarın tekisin ey Dimne. Bu çeşit laflarla kralı aldatacağını ve cezadan kurtulacağını mı sanıyorsun?
Hain o kimsedir ki dostları bile onun hilesinden kurtulamaz ve düşmanı eline düşünce suçsuz da olsa onu öldürmekten çekinmez.
Hile ve desiselerinin sana hiçbir faydasının olmadığını pek yakında göreceksin. Şahsi çıkarların için iki yüzlü davranışlarının hiçbir işe yaramadığını da yine pek yakında anlayacaksın. Seni yalancı gaddar!
Yalancı ona derler ki olmayan şeyi söyler, söylenmeyen ve yapılmayan bir şeyi yapar. Benim sözüm apaçık ve dosdoğrudur.
Ey hükümdarın meclisindekiler! İçinizden ilim sahibi olanlar ne yapacaklarsa yapsınlar. Ben gidiyorum.
Kararı hakim versin.
Mahkemesi yapılıncaya kadar Dimne'nin hapsedilmesine karar verilmiştir. Boynuna ip bağlanarak hapse götürülsün.
Dimne.
Kelile, sevgili kardeşim.
Hakimin kararını öğrenince hemen kalkıp mapushaneye geldim. Başına gelenler makam ve mevki elde etmek için başkalarına iftira atmak yüzünden oldu. Sana kapılmış olsaydım ben de aynı akıbete uğrayacaktım. Fakat sen kendi nefsine uyup söz dinlemediğin için bu hale geldin işte.
Sana her türlü dostluğu gösterdim ve sana yapılması gereken her şeyi anlattım. Yine de anlatmaya devam edeceğim.
Daha ne anlatacaksın ki?
Hikmet ehli der ki, düzenbaz öyle biridir ki eceli gelmeden kabre girer.
Fakat ilim ehli şöyle de der. Bir kabahat yüzünden azaba uğrarsan bu azap seni yıldırmasın. Çünkü bir suç yüzünden dünyada ceza çekmek, ahirette aynı suçun cezasını çekmekten daha ehven ve hayırlıdır.
Ne demek istediğini anladım ama suçun çok büyüktür ey Dimne. Tahmin ediyorum Kral Aslan'ın vereceği ceza ağır ve çok acı olacaktır.
Susun ve beni dinleyin. Hepiniz biliyorsunuz ki Ormanlar Kralı Efendimiz Aslan, Öküz Şetrebe'nin öldürülmesinden dolayı yeis ve elem içindedir. Çünkü Dimne'nin yalan ve iftiraları yüzünden Şetrebe'yi nahak yere öldürdüğüne inanmaktadır. Şimdi içinizden her kim Dimne hakkında iyi veya kötü ne biliyorsa anlatsın ki onun hakkında sağlam delillere dayanarak bir hükme varabilelim. Şayet vaziyet onun ölüm cezasına çarptırılmasını gerektiriyorsa, her şeyi derinden derine araştırmamız daha da ehemmiyet kazanmaktadır. Hepiniz biliyorsunuz ki yalan ve hile ile günahsız bir suçsuzun ölümüne sebep olmak günahların en büyüğüdür. Bu şekilde masum biri hakkında bildiklerini saklayan da aynı günahı işlemiş gibi buna ortak olur. Onun için her kim ne biliyorsa burada söylesin.
Niçin susuyorsunuz? Bildiğiniz bir şey var da söylemek istemiyor musunuz? Hı? Yoksa çekindiğiniz birileri mi var? Öyle veya böyle her sözün bir karşılığı vardır. Nitekim nice ceza gören kimselerin bu cezası dili sebebiyle olmuştur. Niceleri de yine sözleri sebebiyle sevgiye mazhar olmuşlardır. Dilin kemiği yoktur denmiştir. Yani sözleri çok dikkat ederek söylemelidir.
Hakim Bey, ben söz almak, konuşmak istiyorum.
Söyle ey domuz, seni dinliyoruz.
Ey adaleti temsil eden Hakim Bey ve çok kıymetli efendiler. İyi insanın iyiliği yüzüne akseder. Temiz kalpli olanların yüzleri de temiz olurmuş. Buna karşılık kötü kimselerin kötülükleri de yine yüzlerinden okunur. Hatta suç işleyenlerin suçlarını bile yüzlerinden okumak mümkündür. Mesela şimdi herkesin Dimne'nin yüzüne bakmasını rica ediyorum. Onun yüzünde birçok hakikatleri okuyacağınızdan eminim.
Sakin olalım, sakin olalım. Ey domuz! Adaletle hüküm vermek ancak sağlam delillere dayanmakla mümkündür. Delil olarak yüz ifadelerinin hukukta yeri yoktur.
Sözlerimi tamamlamama müsaade etmenizi talep ediyorum.
Peki devam et ey domuz.
Ey hakim! Ben duymuştum ki sol gözü sağ gözünden küçük olan ve bu gözü durmadan seyren, burnu sağ tarafa eğik görünen kimse kötüdür, yalancıdır, düzenbazdır ve günahkardır.
Aa, neler söylüyor bu adam, olur mu öyle şey ya? Nereden çıkartıyor?
Söz istiyorum sayın hakim, söz istiyorum efendim.
Evet ey Dimne, konuş bakalım.
Şu kendini bilmez, haddini aşmış domuza cevap vermek istiyorum.
Söyle hadi, söz verdik.
Ey çirkef ve baştan başa çirkin nişaneler taşıyan domuz oğlu domuz. Sen bu halinle mi başkalarının yüz ifadelerini okumaya kalkıyorsun ha? Vücudun baştan başa kir ve pislik içinde. Vücudun da öyle. Böyle olduğu halde Efendimiz Aslan'la aynı sofraya oturmaktan utanmıyor, haya etmiyorsun. Bu aynı zamanda senin ne kadar bir edep ve cahil olduğunu da gösteriyor. Kaldı ki benim hakkımda böyle ileri geri konuşmanı hiç yadırgamadım.
Evet, evet.
Evet. Nasıl oluyor da vücudu baştan başa temiz ve ayıpsız olan biri hakkında ileri geri konuşabiliyorsun? Senin ayıplarını bilen yalnız ben değilim. Burada bulunanların hepsi biliyor. Ama ben hayvani ilişkilerimizin bozulmaması için bunlardan bahsetmiyorum. Fakat sen olmayan bir şey hakkında öyle cüretkar davrandın ki senin hakkında bildiklerimi söylemek mecburiyetinde kaldım.
İyi de ben ne yapmışım ki bana söylüyorsun bütün bunları?
Evet, sana. Ey aksak, çarpık, karnı şiş ve sarkık, dudakları yarık, içi dışından çirkef domuz oğlu domuz, sana söylüyorum.
Ya, ya, duydunuz mu hakim efendi bana neler söyledi?
Ağla tabii ağla. Çünkü sana ağlamak daha layıktır. Şüphe yok ki hükümdar senin görünür görünmez pisliklerini ve türlü ayıplarını anladıktan sonra seni kendi hizmetine almaktan artık vazgeçecektir. Hatta meclisinden bile kovacaktır.
Ey domuz, ey Dimne! İkinizin de söyledikleriyle bu davamızın hiçbir ilgisi yoktur.
Ey hakim, ben de biliyorum olmadığını ama domuz başlattı bunu.
Ey Dimne! Yaptığımız araştırmalarda sözü ve özü doğru kimseler bize senin halini ve iç yüzünü anlattılar. Fakat hükümdarımız adaletin tam ve doğru tecelli etmesi için konuyu enine boyuna araştırmamızı rica ettiler. Biz de bu kararı isabetli ve yerinde bulduk.
Ey hakim, Adaletin görevi suçsuz olanları müdafaa etmek ve hakkı sahibine teslim etmektir. Ama görüyorum ki hakkımdaki hüküm kapalı kapılar ardında yargılama yapılmadan önce verilmiş. Halbuki davanın açılmasından bu yana henüz üç gün geçmedi. Şu sözü söyleyenler ne doğru söylemişler. İyilik yapmaya alışık olan kimseler için iyilik yapmak kadar kolay bir şey yoktur. Ve bu çeşit insanlar iyilikten zarar görseler de yine iyilik ederler.
Şu sözü söyleyenler de çok doğru söylemiş ey Dimne. Adaletli hakim iyilik edeni kötülük edenden ayırt etmeli ve iyilik edeni mükafatlandırmaya karşı kötülük edeni cezaya çarptırmalıdır. Böyle yapılırsa iyilik edenler çoğalır ve kötülük edenler kötülükten sakınır. Onun için sana düşen de yaptığına dikkat ederek suçunu kabul edip tövbe etmektir.
Elbette ey kutsi adaleti temsil eden hakimim. Ama şu kesin değil midir ki zanla hüküm verilmez? Şüpheyle hak yerini bulmaz. Muhakkak ki sizler görünüşe göre beni suçlu sayıyorsunuz. Fakat ben kendimi sizden daha iyi biliyorum. Sizlere göre benim kabahatim bir başkası aleyhinde söz söylemektir. Ama böyle bir şey yapmadığım halde beni cellada teslim etmek istiyorsunuz.
Tamam, celse kapanmıştır. Daha sonra tekrar araştırma yapılarak yargılamaya devam edilecektir.
Ha, işte böyle anne. Dimne mahkemede kendisinin hiçbir delil ve şahide dayanmadan mahkum edilmek istediğini ileri sürmüş.
Ey hükümdar oğlum! Ben artık onun iftira atarak seni haksız yere bir dostu öldürmeye sürüklemesiyle pek fazla ilgilenmiyorum.
Ya, neyle ilgileniyorsun peki?
Daha önemli şeylerle ilgileniyorum. Mesela seni elde edip sonra da öldürmesinden yahut bütün işlerini alt üst etmesinden korkuyorum.
Madem öyle, Dimne'nin yalan ve iftiralarını bilen şahidin kim olduğunu söyle. Mahkemede konuşmasını, şahitlik yapmasını isteyelim.
Ey oğlum! Bir sırrı emanet edeni açığa vurmamı isteme benden. Eğer böyle yaparsam ki korkarım bu üzüntü adaletin tecellisiyle duyacağım sevinci gölgede bırakır. Bir iftiracıya hak ettiği cezanın verilmesine sebep olsam da bir dostun sırrını ifşa etmekle emanete ihanet etmiş olurum. Bu bana daha ağır geliyor.
Bilmez misin ey anne?
Bu senin dediğin normal zamanlar içindir. Adaletin yerini bulması için şahitlikte böyle bir endişeye yer yoktur. Hatta adaletin yerini bulması için indi ilahide vebali vardır.
Evet olabilir. Ama ben yine de sırrı bana emanet eden kimseden izin aldıktan sonra söylemek isterim.
Peki ey annem, fazla gecikme. Şunu unutma ki geciken adalet, adaletsizliktir. Buysa devletimizin temelini kökünden sarsar. Hiçbir tedbirle de bu sarsıntının önüne geçemeyiz.
Biliyorum ey oğul, merak et.
Buyurun ey hükümdarımızın değerli anası. Beni çağırtmışsınız.
Evet ey hükümdar oğlumun sadık arkadaşı Kaplan. Seni çağırtmamın sebebi şu. Dimne'nin Şetrebe'yi öldürttüğünü söylemiş ama bunun aramızda bir sır olarak kalmasını istemiştin.
Evet öyle oldu.
Şimdi izin verirsen ben bu sırrı hükümdar oğluma açıklamak istiyorum.
Ama neden?
Çünkü oğlum Şetrebe'nin öldürülmesinde Dimne'nin suçu olduğuna hala inanmıyor. Böyle giderse Dimne denilen iftiracı cezasız kalacak.
İnsanoğlu Noksanoğlu adlı oyunun on üçüncü bölümünü dinlediniz. on dördüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.